Burcu senin dergi çalışmaların oluyor, dergi kapakların oluyor. Şu anda Pukka Magazine'in birinci sayısı var elimde.
Evet. Bu en son.
Şöyle de göstereyim.
Çok sevdiğim bir arkadaşımın dergisi o.
Bir kapak fotoğrafım var. Hoş da güzel de bir kapak olmuş.
Teşekkürler. İç sayfalarda da güzel.
Açıkçası 1 lira fazla olsun ve kırmızı olsun diyenlerdenim ben de.
Bence de.
Çok güzel bir çalışma olmuş. Hatta biraz sonra içerideki resimlerini de göstereceğim.
Güzel bir röportaj yaptık. Önlerde zaten.
Hani zaman zaman değil mi güzel kadınlardan hadi gelin bizim derginin kapağını süsleyin. Çünkü kadın objesi biraz daha ilgi çekicidir ya, değil mi?
Tabii. Özellikle kapaklarda hani sadece bayanlara hitap eden değil, tüm herkese hitap eden dergilerde bayanlar daha çok ön planda.
Hı hı. Şurada yine göstereyim, bu da hoş bir fotoğraf olmuş mesela.
Ben bir de fotoğraf çektirmeyi çok seviyorum. Sabahtan akşama kadar fotoğraf çektirebilirim herhalde. Hiç sıkılmam yani.
Yani yalnız tercihler hep böyle kırmızıdan yana. Sende de bir kırmızı takıntısı var herhalde, değil mi?
Evet, çok seviyorum. Aslan burcuyum zaten. Aslan burcunun en büyük özelliği kırmızıyı sevmesi. Bir de kendime yakıştırıyorum. Gerçi ne kadar Fenerbahçe taraftarı olsam da sarı ve lacivert renklere gönül versem de kırmızıyı da seviyorum.
Gönlümüzdeler ya. Peki fotomodel olmanın şartları var mıdır? Yani iyi bakacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Çünkü fotoğraf vermek önemli bir şey. İnsanlar vesikalık resim çektirirken bile bin bir şekle girerler değil mi Ercan? Yani bir
Ben tabii çok
Yani
geriliriz falan, alt
hani
tabii canım.
tarafı.
kendimi fotomodel olarak asla adlandıramam. Çok zor bir meslek zaten o. Bunun için çok özel çalışmalar yapıyor arkadaşlarımız, model arkadaşlarımız ama ben bu tür dergi çalışmaları da çok yer almak istiyorum ve seviyorum. Çünkü ben ekran önünde de fotoğrafta da iyi ve güzel çıktığıma inanıyorum. Zaten kendimi beğeniyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Ama modellik çok zor bir iş. Ben hep ekran önünde kendime çok dikkat ediyorum. İşte ne bileyim saçıma, cildime çok hani bu estetik olayları pek bana göre değil zaten.
Peki dışarıda da bu kadar bakımlı ve şey mi dolaşırsın böyle?
Öyleyim.
Yani mecbur musunuz böyle?
Hep okula giderken de öyleyim.
Mecbur musunuz böyle olmaya? Yani
Ya ne biçim söylüyorsun?
Yo yo yo.
Kötü bir şey yapıyoruz.
Ben
abi
Bilmiyorum.
yok.
hayır şundan dolayı yani.
<laughs> Makyaj çok fazla yapmıyorum. Sadece özel bir yere gideceksem ve